Temel, uzun zamandır hayalini kurduğu akıllı buzdolabını sonunda eve getirmişti. Mutfakta gururla dolabın karşısına geçti, ellerini beline koydu. "Oo bak hele ne kadar havalı duruyorsun ya," dedi kendi kendine gülümseyerek. Tam bu sırada buzdolabının ekranı bir anda ışıldadı. "Hoş geldiniz. Sağlıklı bir gün dilerim." Temel bir anda geri sıçradı. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Ha, ula bana mı konuştu bu? Bir adım yana çekildi, sonra tekrar yaklaştı. Eliyle dolabın yan tarafına hafifçe vurdu. "Hey, sen robot musun, buzdolabı mı?" Buzdolabı yine konuştu. "Ben akıllı bir buzdolabıyım. Sağlıklı yaşam asistanınızım." Temel kaşlarını çatıp homurdandı. "Hey iyi asistanım falan ol ama bana karışma ha." Temel'in canı o sırada fena halde çikolata çekmişti. Hızlıca kapağı açtı. Ama tam çikolataya uzandığı anda buzdolabı tekrar öttü. Uyarı, sağlıksız yiyecek tespit edildi. Temel eli havada kaldı. "Ya Allah'ını seversen daha yeni tanıştık, neyime karışıyorsun sen?" diyerek eğilip buzdolabının gözü gibi duran kameraya doğru konuştu. Buzdolabı sakin ses tonuyla cevap verdi. "Öneri, meyve tüketebilirsiniz." Temel gözlerini devirdi. Buzdolabına sert bir bakış attı. "Meyveyi sonra yerim. Şimdi çikolata vakti." Tam çikolatayı çekecekken buzdolabı alarm verdi. Dıt dıt dıt. Bu ürün tavsiye edilmemektedir. Temel sinirlendi. Kapıyı hızlıca kapatıp tekrar açtı. Tekrar kapatıp tekrar açtı. Sonunda bağırdı. "Ben kapıyı açar, kapar, yine açarım. Sen daha yenisin, ben bu mutfakta yıllandım." Temel üçüncü kez çikolataya ulaşmaya çalışınca buzdolabı yine konuştu. Davranış analizi, ısrar seviyesi yüksek. Kapak kilitlendi. Kapak kıt diye bir sesle kilitlendi. Temel kapağı çekiyor, çekiyor ama gelmiyor. Bir sağ çekiyor, bir sola çekiyor. Sonunda kapağa başını yaslayıp derin bir nefes aldı. "Demek bana inat yaparsın ha." Sonra avucuyla buzdolabının ekranına vurdu. "Aç ulan kapıyı aç." Buzdolabı yanıt verdi. "Öncelikle sakin olunuz." Temel kaşlarını kaldırıp kahkaha atar gibi yaptı. He bir de beni sakinleştirmeye çalışıyor. Vay arkadaş. Temel bir süre düşünür gibi yaptı. Başını sağa yatırdı, dolabı süzdü. Sonra sinsi bir gülüşle fişe doğru yürüdü. Adımlar yavaş ama tehditkardı. Kamera ağır çekimde çekiyormuş gibi. Fişi tutup bir anda çekti. "Hop, bakalım şimdi ne diyeceksin?" Buzdolabının ışıkları söndü.
Ekran kapandı. Alarm sustu. Temel mutlu bir şekilde kapağı açtı, çikolatayı çekti ve zafer pozuyla havaya kaldırdı. Oh be! Teknoloji güzel de fazla akıllısı çekilmiyor. Ardından çikolatayı ısırdı, bir sandalyeye oturdu ve keyifle sallandı. Videoyu izlediğin için teşekkürler. Kanalı beğendiysen hemen şimdi abone ol butonuna bas. Bu videoya bir beğeni bırak ve aklındaki her şeyi yorumlarda paylaş. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.